1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda saatler 9'u 5 geçe durdu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, çok sevdiği ülkesine ve hayata veda etti. Atatürk'ün vefatı Türk halkını derinden etkiledi. Tüm yurt yasa boğuldu. Atatürk'ün naaşı 16 Kasım'da Dolmabahçe Sarayı Tören Salonu'nda katafalka koyuldu. Halk
Vizyonla hareket eden, halkına inanan, fikirleriyle yalnızca çağını değil, geleceği de şekillendiren bir liderdi. Hayatını ülkesine ve milletine adayan Atatürk, zorluklarla dolu bir dönemde milletinden aldığı destekle Türk milletinin kaderini ve tarihin akışını değiştirmiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak ve bundan sonra yaptığı devrimlerle günümüzün çağdaş ve güçlü Türkiye'sinin temellerini oluşturmuştur. Hayatının büyük bölümünü cephelerde geçirmiş bir komutanın barışı hem yurtta hem de dünyada temel ilke haline getirmesi eşine az rastlanan
Mücadele.
Işık sönmez. Sen bu milletin üstüne doğ. Aydınlık güneşsin, güneşler ölmez. Yarınlar bizim, senden armağan. Mezardan emanet, hürriyet ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar. Gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez. Karanlık bulutları ezen bakışlar. Gözlerin gökyüzü, gökyüzü ölmez.
Geleceğe. Biz seni anarken gururla, sevgiyle, atam, hep var ol kalbimizde.